Saygıdeğer basın mensupları, çok değerli konuklar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada çok önemli bir projemizin tanıtımını yapacağız. Hepimizin bildiği gibi Kapıçam Tabiat Parkı Kahramanmaraş'ımıza hizmet vermekte olan bir tesisti. Daha önce Orman Bakanlığı bünyesindeydi. 2017 itibarıyla Büyükşehir Belediyesi olarak talep ettik ve Büyükşehir Belediye'mizin yetkisine geçti burası. Biz de kollarımızı sıvadık. Burayı daha iyi değerlendirmek için çok çeşitli projeler üzerinde çalıştık ve en sonunda bir ekstrem sporlar merkezi oluşturalım diye karar aldık ve ihaleye çıktık. İhalemiz sonuçlandı. Yer teslimini yaptık. Çok şükür hamdolsun. İnşallah burasını, bu 600 dönüm alanı Türkiye'mizin çok önemli ekstrem sporlar merkezinden biri haline getireceğiz. Tabii Kahramanmaraş doğal güzellikleri yönünden Türkiye'nin en önde olan şehirlerinden bir tanesi. Nehirlerin aktığı, bitki örtüsü olarak çok güçlü bir yapıya sahip olan doğal güzellikleri harika denecek kadar güzel. Biz büyükşehir olarak Kahramanmaraş'ımızın bu doğal güzelliklerinden vatandaşlarımızın en iyi şekilde yararlanması için çok büyük bir gayret gösteriyoruz. Hamdolsun bu gayretlerimizin bir tanesi de burada bugün tanıtımını göstereceğimiz proje oldu. Burası sadece Kahramanmaraş merkezden değil, Türkiye'nin dört bir yanından yerli ve yabancı turist çekeceği inancındayız. Bu projelerle Kahramanmaraş'ımız turizmde çok önemli bir noktaya gelecek. Kayak merkezi, kapalı çarşıların, tarihi çarşıların restorasyonu, Panorama Müzesi, Yedi Güzel Adam Müzesi, Edebiyat Müzesi, Dondurma Müzesi, Etnografya Müzesi yapacağız yakında. İnşallah mozaiklerin ortaya çıkarılmasıyla beraber orada çalışmalar, Kahramanmaraş'ımızın doğal güzellikleriyle ilgili yaptığımız çalışmalar, termalle ilgili yapılan çalışmalar, bunlar Kahramanmaraş'ı turizm noktasında çok önemli bir noktaya getireceği inancındayız.
12 ay Kahramanmaraş'a dışarıdan turist gelmesini amaçlayan bir proje. Nasıl olacak? Kışın kar için Yedikuyular'da olacaklar.
Yazın ekstrem sporlar için burada olacaklar. Burada neler var? Burada hep alışık olduğumuz Ankara, İstanbul, İzmir'den sonra ilk burada yaptık dediğimiz şeyler maalesef yok. Burada Türkiye'de ilk kez kurulan, ilk kez çalışan ya da diğerleri muadillerinden çok büyük oyunlar var. Burada ne var? Burada tek başınıza gelip bir eğlence yok. Burada ekip olmak, arkadaş olmak, paylaşabiliyor olmanın verdiği oyunlarımızı birazdan bir arkadaş, Şahin kardeşimiz size anlatacak daha detaylı ama burada hep biz var ve biz olmak var. İnşallah çok güzel şeyler olacak. Bu Türkiye'de ilk dediğim bu oyunlar 1-2 yıl sonra faaliyete geçmeyecek. Hedefimiz Mayıs 15, Mayıs 20'de faaliyete geçmiş olması ama ihtiyatlı davranıp Ramazan bayramına olacak diye düşünüyoruz. İzninizle yalnızca gelecek yıl yapacağımız bir oyunu yalnızca ben anlatmak istiyorum Şahin kardeşimizden önce. Atlı safari düzenleyeceğiz. Şimdi oyunların fişini çektiğimizde kışın kapatabileceğiz ama başkanım atın fişini çekemeyeceğiz. Burada sürekli ona bakmamız, beslenmemiz lazım. Oyunları nasıl koruyacağımızı bilemediğimiz için onu bir yıl sonraya koyduk. Burada yapmak istediğimiz şey şu. Hanımefendiler ya da beyefendiler çocuklarını buraya getirip ata bindirmeye çalıştıklarında yalnızca ata binmeyecekler. Ata binerken dik durmayı öğrenecekler. Ata binerken kendilerini korumayı öğrenecekler. Ata binerken bazı şeylerin kararlarını artık kendiler vermeyi öğrenecekler. Tüm gayretleri için tüm daire müdürlerine, başkanlara ve bize destek olan tüm arkadaşlarımıza huzurlarınızda teşekkür ediyorum.
Biraz daha geri gidelim.